Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız ben de iyiyim çok şükür. Şöyle güzel bir pastane açması tarifim var sizlere. Hemen malzemelerimi sayayım. 1,5 su bardağı suyumuz var. 1 su bardağı süt var. 200 milimlik arkadaşlar bunlar. 2 tane yumurta var. Bir tanesinin sarısını ayırdım. Diğerinin akı burada. 1 yemek kaşığı dolusu maya, 2 yemek kaşığı dolusu şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1,5 tatlı kaşığı tuz, şöyle 1 yemek kaşığı kadar da tereyağımız var. 6 su bardağı un hazırladım. Belki 7 su bardağı da kullanabilirim. Şöyle hemen malzemelerimi kenara çekeyim. Öncelikle sütü ekliyorum. Sonra suyu ekleyeceğim. Şeker ve mayayı ekledikten sonra karıştıracağım. Ondan sonra da diğer malzemelerimi yavaş yavaş ekleyeceğim. Şöyle bir karıştırayım. Evet, şeker iyice eridi arkadaşlar. Şimdi yumurtasını ekliyorum. Süt, sıvı yağını da ekliyorum. Ve tereyağını ekliyorum. Tuzu her zamanki gibi unla birlikte ekleyeceğim. Şöyle bir karıştırayım tekrar. Şöyle unu da ekliyorum hemen. Şöyle bir su bardağı kadar ayıracağım. Şöyle bakın. Hamurumu güzelce bir yoğurayım. Şimdi 6 su bardağı demiştim onu. Muhtemelen 2 su bardağı daha un kullanırım. Böyle yavaş yavaş eklerseniz ununu hamurunuz çok katı koyu olmaz. Mayanız daha güzel gelir. Şimdi ben 2 su bardağı un hazırlayayım. Bu pastane açması çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben bunu şimdi çocuklarımın okuluna hazırlıyorum. Bu şekilde hazırlayıp pişiriyorum. Hafif böyle ılıdığı zaman da buzdolabı poşetlerine koyup dolaba koyuyorum arkadaşlar. Gitmeden bir gün önce de çıkartıyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Şöyle hamurumun kıvamını da görüyorsunuz. Hamurumu toparlayayım, tekrar sizlere göstereceğim. Hamurum toparlandı. Bakın ele yapışmayan bir hamur oldu. Açıklama kısmına ne kadar un kullandığım malzemelerimi ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz.
Evet, hamurum oldu. Şimdi yarım saat kadar böyle mayalandıracağım. Evet, hamurum mayalandı bakın. Çok güzel mayalanmış. Şöyle hemen tezgahımı bir unlayayım arkadaşlar. Şöyle tezgahımı aldım hamurumu. Hemen şöyle bir toparlayacağım. Şöyle hamurumu şimdi ikiye böleceğim arkadaşlar. Küçük küçük bezeler yapacağım. Şöyle bakın. Şu şekilde. Şöyle mandalina büyüklüğünde yeterli. Ben şimdi hamurlarımı bu şekilde hazırlayayım. Şimdi şöyle bir kabın içerisine yağımı aldım. Şöyle tezgahımı yağlayacağım. İlk yaptığım hamurdan başlıyorum arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Şimdi şu şekilde yuvarlıyorum arkadaşlar. Yuvarladığım hamurları şöyle bu şekilde diziyorum. Bakın tekrar. Şu şekilde yuvarlayıp tekrar tezgahımı yağlayacağım. Bu şekilde bütün hamurlarımı hazırlayayım. Evet arkadaşlar, şöyle ilk yaptığım hamurumu aldım. Şöyle bakın. Şu kısımlarını şöyle kapatacağım. Şimdi açabildiğimiz kadar şöyle avucumuzun içiyle incelteceğim. Gerçekten çok basit, kolay arkadaşlar. Şöyle bakın, incelttim olabildiğince. Çünkü kabaracağı için pişerken. Şimdi şöyle hamurumuzu şu şekilde bakın. Şöyle açacağımız büyüklükte. Şöyle görüyorsunuz değil mi? Bakın şimdi bir tane bu şekilde arkadaşlar. Bir tane de bu şekilde. Tekrar bir tane bu şekilde. Bir tane de bu şekilde. Şu uç kısımlarını şurada birleştirip bu şekilde şöyle göstereyim. Açmalarınızı hazırlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bakın iki tepsi oldu. Şöyle göstereyim.
Şöyle bir dolap poşetini kestim arkadaşlar. Gerçekten bu çok kolaylık sağlıyor. Hemen hamurun tepsi mayasını aldırmak için. Şöyle hızlı hemen acil misafiriniz geliyorsa hemen 10 dakikada bu şekilde çok çabuk mayalanabiliyor. Şöyle temiz bir bezle örteceğim. Hemen 15 dakika bu şekilde mayalandıracağım. Şöyle bakın. Çok güzel mayalandı. Hemen 15 dakika bile bekletmedim. 10 dakika beklemesi yeterli geldi. Şöyle bir yumurta sarısı vardı zaten göstermişim. İçine bir çay kaşığı pekmez koydum. Böyle üzeri daha güzel kızarsın diye. Şöyle hemen karıştırıp fırınımı da 190 dereceye ayarladım arkadaşlar. Alt üstü kızarana kadar pişireceğim. Açmalarımız hazır. Pişti. Çok da güzel oldu. Şöyle göstereyim. Çok sıcak arkadaşlar. Fırından yeni çıkardım. Şöyle bakın, yumuşacık. Kanalımı, videomu beğendiyseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Yapanlara, deneyenlere afiyet olsun.